Oha, nasıl ikiledi lan orası? Nasıl ikiledi lan, sen A P'sin sen. <laughs> Şu tek atınca var ya çıldırıyorum ya. Selam arkadaşlar. Bugün, bugün pazar spesiyelimiz Shaco oynuyoruz. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Umarım güzel geçer gününüz. Ben birazcık katkıda bulunacağım akşamınızın güzel geçmesine, merak etmeyin. Hepinize afiyet olsun ve iyi seyirler. Selamun aleyküm. Of, direkt şey yaptım lan adama resmen. Alayım onu kardeşim, sana da tutuştur atayım. Sana güle güle diyecektik, diyemedim. Bak bak. Ulan Johnny. Bir dakika. Bana şakallık yapacak. Beni mi keseceksin? Sen beni mi kes? Neyin neyin peşinden? Neyin peşindesin lan? Cesedini tekmeleyeceğim. Benden de gelsin bir tane o zaman. Dur lan, adama yazarken adam kaçırıyorduk. Allah. Oo, güzel güzel güzel. Ölünü ölüne ölünün göbeğine sushi koyup yiyeceğim. Çinliler yapıyor ya. <laughs> Tamam beyler, bot bota gitmeyelim. Gerçek hayatta da olur diyor. Hmm, düşünmem lazım. Gir oğlum, aferin aferin, de güzel girdi lan. Gir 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 gir. Geldim de gördü beni yahu. Bizi gördü yahu. Tamam, yavaşlattık. Bir şey çıkmayabilir. Aa, iyi vuruyorum. Vur oğlum. Soktun soku. Boruyu da bundan hiç bak. Böyle durumlarda zaman kaybetmeyin baba. Ölmeyeceği çok bariz belli. Ekonomiçi yok oğlum. Bunun kız olma ihtimali profilinde gül olmasından olmama ihtimali daha fazla. O yüzden teklifini kabul etmiyorum Kayn. Evet, Allah'tan ölmeyeceği garanti. İlk base'imi attım. Hırpalayan aldım. Hareket hızı ayakkabısı alacaktım. Oo, Kayn bota gelmiş. Nasus da bota gelmiş. O adam canlı çıkamadı mı? Çıkamadı. Oo, oo. Tam benim sıram. Şu an benim sıram. Dombili ne yapıyor? Dombili burada bir yerde. Çık oğlum, çık oğlum, göstertme kendini. Çık sen. Sen çık oğlum. Bın koydum beyler. Bu arada demişsiniz ki E eksik cana oranla vuruyor. O yüzden canı azalınca at hemen at. Onu da uygulayacağım. Aklımdayın arkadaşlar. E atmıyorum. Yavaşlatmak için atmayacağım anasını satayım. Tutuştur atalım, ben bunu öldürmeye girdim çünkü. Bak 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 bak. Oo. Kusura bakma kardeşim, izleyicilerim bana E atmamamı söyledi. <laughs> Kayn ejderdeydi en son. Alıyor mu? Almıyor şöyle bir. Lan Kayn'ı öldürdüm ya ben. Ulan ben de mallaştım ya, yemin ediyorum. Kardeş canını azaltmışsın. Canını canını alacağım onu şimdi. Uf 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 uf. Mesela bir tane vuracağız. Sonra E atacağız, ölecek. Şimdi E bir daha okuyayım ben. Aynen. Canı yüzde otuzun altındaysa bıçak neredeyse iki katı hasar. Bu arada item de bitti. Arkadaşlar rica ediyorum. Her like'ınız çok önemli. Şu an bir iki dakika yemeğinizden uzaklaşıp videoyu beğenir misiniz? Çok teşekkür ediyorum. Ve üç yüz kırk bin aboneye çok az kaldı. bin beş yüz ona da bir abone olursanız bana süper olur. Şimdi elektriği aldık. Hareket hızı ayakkabısını aldık. Rakip seriye bağlıyor. Oo, güzel kurtardı ha. <laughs> Geri buraya atlıyormuş. Lan eve gitti adam.
Kanka. Açtıracaksın şimdi ağzımı benim. Nereye gidiyorum ben buradayım, bana vursana. Aha bir de ışından geliyor. Bu demek olur ki senin ölüm emrin gelmiştir. Bir dakika hareketi kesin benim şimdi. Oo bak attık bunu. Önce ultiyi çıkartıyorsun. Önce ultiye vur. Ultiyi gerçek sanıyor daha doğrusu. Beni fake sanıyor. Kaç ulan ulti vur. Botta bir eşkin var. Aha harbi var lan. Aha totem de var, beni görmeyecekler. Oo. Katacım felaketsin. Neyse doğru anı bekledik. İyi bir çaktık, bu geberdi. Maba buna ne? Oğlum canlarınız nerede sizin? Kimsenin canı kalmamış. Tutuştur tutuştur attım direkt buna bu yüzden. Evet. Evet vur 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 vur. Lan vur. Lan sağ sol yapıyor adama bak. İyi vurdum da. Beni de keser mi lan bu? Oğlum ex müdür. Sakın keseyim deme. Putu patla putu. Adamsın kutu. Gel lan gel. Gel. Oo canın ne ara gitti lan senin o kadar. Oha ben ne yaptım lan, kutu vur. Kutu vur bana vursana bir tane. Bir tane bana vursana. Oğlum keseceğime hiç emin değildim biliyor musun? Evet arkadaşlar, oyun içinden R P satın alıyorsanız çok fazla fiyata satın alıyorsunuz. Bakın şimdi on bin R P bin dört yüz lira ama benim sponsorumdan alırsanız bin yüz yetmiş dokuz T L. Arada iki yüz yirmi bir T L fark ediyor ve tüm R P'ler arasında böyle fiyat farkları var. Ve aldığınız R P'de hiçbir sıkıntı olmayacak. Güvencesini ben veriyorum. Eğer bir sıkıntı olursa iki katını ben vereceğim. Bana ulaşmanız yeterli yorumda. Tüm linkler açıklama ve yorumda. Oradan kayıt olup R P satın almayı unutmayın ve sitemizde sağ üstteki çekilişler kısmında her hafta on bin R P çekilişi var. Benim çekilişime de gelip katılmayı unutmayın. Hiçbir şartı yok. Açıklama yorumda kayıt olmayı unutmayın. Kanki ona ne olmuş ona? O zaman ona geleyim. O zaman bir dakika. O zaman ona. Ha. O zaman ona böyle yapayım. Oğlum dur lan dur lan. Öyle değil lan. Öyle değil lan. Kopya nereye gidiyorsun? Salak kopya. Kopyaya bir yapay zeka enfekte edin. Böyle olmaz. Kilimizi çıkardık. Hemen yan piri alacağım. Çok para var artık. Tek atma moduna geçiyoruz, az kaldı. Baba bir, bir dönmeme izin vermiyorlar ama abi ben ne yapayım? Gel öldür, gel öldür. Uf. Ooo. Oho, buna güzel vuruyorum ha. Bottan oli. Botta da onu kestiniz, ben dönüyorum artık, yeter. Kestiniz mi lan? Ha iyi. Şimdi ikinci item tabii ki Talistar, sonra direkt ebedi. Aha. Ne geldi? Karıştı ortalık, bir dakika. Bura felaket olacak. Zın abi, lan adamı bana neye attın lan? Hop, oğlum oha. Ben E'yi gene erken kullanıyorum bu arada. İnşallah bir şey çıkmaz ama geberttik bunu. E'yi bekleteceğim, tamam beyler. Ama şu an atayım, yavaşlatak değil mi? Geri pozisyon. Ha, nereye gidiyorsun lan Gundi? <laughs> Git git oradayım. Bir dönelim. Bir kritik alayım kendime. Bay bay. Sizinle kedi fare gibi oynayacağım. Oğlum. Ne yapıyorsunuz? Bunlar Allah'tan kata adeci ha. Coştular ha. Böyle bir. Aha şurada lan, şurada lan, şurada lan. Lan şurada lan. Ha dönüyor lan. Lan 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 lan. Nasıl yaparız oraya? Oraya böyle uzun atlayış gerçekleştirsek.
Bir tane düz vuracağım. Vuramayacağım sanırsam. O zaman yavaşlatalım. Tamam, şimdi buna ulti açıp rastgele hop rastgele hop diyoruz, giriyoruz. Yakala ölüm. Yakala, yanına kaçtı. Oo tamam, e öldürdü onu. Olay budur ya. Hele hele Nasus'a bak. A P kasıyor. Hele şunu sıfata. Azıcık daha dayanın kızlar. Oo baba geldi baba. Hop. Zum zum. Tamam, vur vur, kopyaya vur. Aynen, kopya gerçek. Allah, bu ulti atacak şimdi Gundi. Bu sıkıntılı bir adam. Tamam, devam et devam et devam et. Ben yanındayım oğlum. Korkma oğlum. Aynen öyle, bu da gitti. Ee, biz ölebiliriz içime girerse. Bana El Fatiha bir W'm var mı kardeşim? Karambole kaldık. İlk ölüşüm. Sen de gittin, sağlık olsun. Yasuo'dan play izliyoruz şu an. Ben olsam geriye atardım. Gundi. Tristana var orada. Tristana da ölecek. Oo. Oo. Çok fazla zıplatıyorlar. Sen ne yapıyorsun tam olarak? Bana açıklayabilir misin ne yaptığını? Hayırdır kardeş? Siz bana pusu falan mı kuruyorsunuz oğlum? Neyin peşindesiniz lan? Hayırdır oğlum siz? Şimdi ebediyi bitirdim. Gelsin Dominik. <clears throat> Ooo, kayın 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 kayın. Nine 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 nine. Oo, hayallerini alırım lan. Vallahi dedi ulti basmayayım gerek yok, bir koydum. Alacağı kilidi alamadı, çok iyi. Siz ejderi alın, ben orman döneyim diye bir şey kalmamış ki. Ananı sattım lan, elim elim burnuma gidiyordu bak. Eyvah, geliyor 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 geliyor. Katadan uzak baba. Kutum var orada, rahatta kalın. Oynarız orayı oynar. Aha, kata flash attı, kaçtı hemen. Lan çakal kata. Arkadaşın yok. Oğlum oha. Ne vuruyorum lan? Yapıştırın beyler buna. Buna karambole vurmamız lazım böyle. Kutuya bas, süper. Kata nasıl korkutuyorum. Oo, içeri girmişler. İçeri girmiş. Hazır gelmişken baron mu alayım dedin. Hayırdır? Zınk ölür mü lan? Ölebilir bu arada. Canı çok az bir şey kaldı biliyor musun? Ama ne kadar kaldı? Nereye gitti? Ee, Crazy Boy. Baba, bir Q bir E. Bitti onun işi. Hiç gerek yok balım Pantheon öyle şeylere. Aha bu ne lan? Ne geldi lan? Beleşkil geldi baba. Beleşkil, beleşkil. Oha yavaş hayvan evladı. Ananı satayım. Beleş olmayan kil. Hadi vurun. Ekonomi geldi, ekonomi. Evet. İçine girecek ki o senin. İçine girim. Gene alayım mı ayarlamıyor lan elinde. Öldüm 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 öldüm. Atlarsa öldüm.
Tamam, Tristana da kaçtı. Kasıyorum şu an. Aha, bota vada açıldı. Direkt bota koşuyorum. Ayakkabım dönüşüyor mu daha, bu bir şey yok. Daha bir şey dönüşmüyor. Max'ı budur diyorsun. Sen nereye kaçıyorsun? Crazy boy. O benimdir. Çalan toptur. Oo, ulan beni de aldı adam. Senin yüzünden. Senin yüzünden beni adam fark etti. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Vallahi beyler üç K para bir döneyim ben, bir domineyim bitti. Babam bir de salça olmuşlar. Tiplere bak şunlara. Oha, nasıl ikiledi lan orası? Nasıl ikiledi lan, sen A P'sin. <laughs> Şu tek atınca var ya çıldırıyorum ya. Böyle bir keyifli bir şey yok ya. Ya So Allah aşkına ne yapıyorsun kanka orada? Lan sen nereye bak, deli etti benim oyun ya. Oo, karıştı orada ortalık, bir dakika. Az yaklaşın arkadaşlar, ben bir tarayayım. Aşağıdan Tahm Kench kaçıyor. Kata gelir mi? Yok, bunlara kimse yardıma gelmiyor. Kardeşim. Lan babanı. Gel de vurayım bir tane. Heh. Sen geberdin kayna, şimdi ne yapacağız? Kayıncım bekle. Zaman kontrol. Oha oğlum, oğlum ben sizi yapmayın. Ne yaptın? Ne yaptın lan şimdi sen? Evet, E atarsam ölmez. Çarp E atarsam yok, gene ölmez. Ha. Helalsin adamım. Mid gidiyor bu sefer. Oğlum ne oluyor lan? Bir yere gidiyoruz, bir yer gidiyor. Başlarım ha. Tabanlara kuvvet. Hemen bakıyoruz ne yapabiliriz. Tamam. Benim aklımda bir plan. Plan plan uygulanıyor. Hangisi benim? Baba baba F K gidiyor. Çünkü ilk o çıktı ya. Oğlum iki K düz vuruyorum. Rakip durdurdu. Ben ejdere, ejderi, acil ejdere gitmem lazım. Koy kutuyu, koy kutuyu. Dön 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 dön. Dön, o ejder lazım bize. Bu takımla olmaz. Gırtık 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 gırtık. Ver çabuk. Ejdere başlamış olmayın lütfen. Dalıyorum. Vallahi başladım. Arkaya da totem atmış çakal. Görüyor beni. Sıkıntı yok. bin iki yüz çarpım vuruyor. Aynen. Çaldırdım ya. Lanet olsun ya. Hop. Ananı istediğim şeyi yapamadım. Ay. Tam içimden çıkma anına denk getirseydim ultiyi hasar yemiyordum büyük ihtimal. Ölmeyin, ölmeyin. Evet, şu ana kadar yirmi altı dakikadır yaptım. En büyük hatayı yaptım şu an. Öh, ben ayakkabıyı değiştirdim bu arada. Büyü direnci aldım, sıvışma mıvışma. Evet, işler birazcık sıkıntıya girdi mi, ne diyorsunuz? Benim Pantheon'la oynamam lazım. Pantheon çünkü harbi sağlam vuran bir adam. Ben de onunla vururum bence. Geldim kardeşim, sakın korkma. Sakın korkma. Oha! Korkma oğlum, ikimiz var ya, güç birleştirsek böyle çok fena şeyler yaparız. Bir birleşelim yeter. Ben hemen canımı fulleyeyim şuradan. Adamlar baron aldı. Üstünlük bizde, sıkıntı yok. Nasus da beni yavaşlatamayacak artık. Tahm Kench biraz sıkıntılı. Yani çok da değil. Niye aşağıya bu ışından geliyor şimdi, beni delirtme. Oğlum ah, keşke kafa atsaydım oraya. Tarayalım bir. Bizi görmediklerinden emin olduğumuz zaman sıkıntı yoktur demektir.
Oo, nice nice nice. Hangisi benim? Bay bay. Şşş, süpersin adamım. Ona ne yapabiliriz? Altta Kayn var. Ona çok bir şey yapmasak keşke. Kayn var çünkü. Kayncım kaçıyorum ben. Helal et hakkını. Nasıl geldin buraya ya? Tristana sen neredesin? Abi nereye gidiyorsun? Abi kapışıyoruz. Nereye kaçan? Vay anasını satayım ya. Beni buluyor bir tipler böyle. Ee, üç kişi girdiler. Pantheon ulti atsa ben koşsam. Eyvahlar olsun. O, burada bir savaş kazandık kazandık. Pantheon, Pantheon şuna vursun. Tamam o da olur. Pantheon sağlam oynuyor ya. Ejderi verdik mi? Verdik ejderi ama fight'ı alabiliriz. Fight'ı aldık. Kata geliyor. Kata bende, merak etmeyin. Fight alın fight'ı. Alın o fight'ı. Alamadık oğlum fight'ı. Kardeşim yardım ettim, merak etme. Evet. Şuradan böyle benim bir tüymem lazım. Oğlum fight ne ara buraya geldi ya? Fight nasıl böyle oldu ya? Oğlum adam A P bir, bir tane vuracak şimdi, ölecek şimdi. Çocuk salak, yemin ediyorum bu çocuk. Nesti minyonları var mı? Var. Hmm. Şimdi orada takım içeri girdi, dışarıyı unuttuk. Çok kötü, çok kötü. Termoyun yok, Veigar var, bitmez de. Hayır oğlum A F K durmayın. Kule gitti ya A F K durduğu için. Abi gelin saklanacağız, gelin. Yasuo gundisi bak. Ben... Saklanacağız. Ha buraya gir, buraya buraya buraya. Lan gel. Şu an bir şeyler döndü döndü yani. Burada burada kader anı belli olacak şimdi. Of tamam bu gitti. Ya hayır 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 hayır. Hayır. Gittim araya kaynadım. Keşke kopya vursalardı. Yasuo kata yok etti. Yasuo. Uf. Kaç kaç kaç, senin ultin de var. Minyonları tutun bitmez. Tamam bitirmiyorlar. Topa çıktı biri, buradan devam ediyor. Ee, böyle olmaz beyler. Melek meleğe de para etmiyor ki. O zaman seni satıyorum hayatım. Hadi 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 korkusuzca. Korkusuzca savaşacağız. O ne yaptı lan? İçeri girdi, hele tipe bak. Vurun kule gitmesin, tamam. Çok da önemli değil. Kule de baron önemli şu an. Tamam şimdi korkusuzca oynayabilirim. Neyse şunu alayım ben. Taradık etrafı. Şey yok kısmen. Sen ne yapıyorsun? Keşke gelsen. Aha. Aha. Tamam ulti attım ben. Vur oğlum ona. Süper, bu gitti. Hadi baron baron baron. Gel kopya gel. Kimse yok bizim takımdan. Anasını satayım ya. Vur lan kopya. Vur ulan. Düzü vur düzü vur düzü vur. Kopya tankla. Alıyoruz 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 alıyoruz. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Vurdum. Vur. Vur. Kaç. Kaç. Kaç oğlum, kim geliyor? Kimden o? Arkaya gitti zaten.
Hayırdır sen? Sen hayırdır kardeş, yapma be. Yapma be. Nasıl öldü öyle? Flash aldık. Aha bot birilerini öldürdü. İyi. Hadi döndüreceğiz hadi. Ejder. Ejder baba ejder. Son ejderleri ya. Pant, Reyat, ejder, son ejder. Gel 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 kanka. Şöyle bir şey yapalım. Kayn geliyor Kayn. Sen ne yapıyorsun? Nereye gitti? Arkaya gitti. Tamam ejdere vur, ejdere vur. Kayn gelmeden alalım bunu. Vurun arkadaşlar. Vurun lan. Vurun lan. Vurun lan. Tamam aldık ejderi. Kayn, Kayn burada bir yerde, dikkat. Bak Kayn geldi. Tamam ben şey diyorum. Yalandan. Baba, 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 yalandan beni istiyor bu da. Vursana lan. Vursana lan. Vurun lan arkadaşlar, vurun, korkmayın. Allah kahretsin. Evet ulti atıldı. Adam taşıyor şu an. Seni öldüreyim gitmeden. Tamam dirileceğim ben. Aa. Tuttuk arkadaşlar. At ulti at. Vallahi farmları itersen bitmez bu oyun gene de. Abi Tahm Kench şu an bizi çok çok tutuyor. Full tank zaten adam. Hiç girmeyeceğim ona ya. Nine, nine. Meleğim doğana kadar biraz çiğ. Abi aslında bak güçlüyüz biliyor musun? Tahm Kench olmayınca patates ediyoruz. Ah, açtım ağzıma. İyisin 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 iyisin, geri dönecek. Kaç sen. Ya babanın. Öl lan. Tamam yedi yüz gold veriyor adama bak. Ejderler üçe üç. Topta Nasus var. Hayır öldürtme kendini. İyi. Vur. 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 Tahm Kench nerede baba? Vur. Süper. Tamam şimdi çık. Çık baba, adamlar geliyor. Maç çok iyi ya şu an. Ben de bilmiyorum kazanacağız mı kaybedeceğiz mi? Arkadaşlar gelin gelin gelin. Ha saklandım buraya. Gelin. Aha. Aha. Süper. Kata gitti baba. Tepki yemeden öldü. Eksikler arkadan geliyoruz. Girmeniz lazım. Takım. Takım. Tamam. Oo nice, bu da gitti. Şimdi bunlar kaldı. Ay babanın böcüğüne. Şuna vurun ya. Şu gitsin ya. Arkadaki ne oldu? Arkadaki de öldü. Bitti ya. Ha, Nasus geliyor şimdi. Taktik baba. Oğlum harcadık milyon, milyonlara da vurun da giderken. Ha baba nasıl gidiyor Pantheon'a bak. Nasus tutamayacaksın hayatım. Aa, gir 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 gir. Atlayın buna baba. Atla onu, atla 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 atla. Bana gelme. Lan bana gelme. Kime gidiyorsan git. Al sana bir E. Nerene atarsan at. Kuleye vurun lan. Tamam bu kadar ya. Kata geliyor. Eyvallah olsun. Kata geliyor, penta atacak şimdi. <laughs> Adamsın lan sen. Aha olay bu ya. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz aşağıdan video beğenip sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşmek için zil açmayı unutma. Abone olmayı unutma. Bay bay.